Uzun ömür versin ona.
Ben Maltepe'de geliyordum yanına.
Toprağım.
Topkapı Maltepe'de. Ufacık dükkanı vardı. İki telideki dükkana gittim koskocaman.
Koskoca. Şimdi 100 bin metrekare yer aldılar şeyde. Sen çık yukarı.
Nerede?
Çerkezköy'de, Çorlu'da. 100 bin metrekare yerin 68 bin metrekaresi kapalı alan olacak.
Abi bunu bu adam bu şekilde açık bu vaziyette gözüküyor ama.
Harfiyatı bize versin. Biz yapalım harfiyatını.
Yo yo, açık değil.
Niye böyle gözüküyor?
He?
Ben baktım da açık değil.
Biz yapalım.
Başlansın. Zaten müşterileri çağıracak ha.
Bir çalıştır bakayım abi.
He?
Bir çalıştır. Gaz vermeden kırıcıya bas. Çünkü burası riskli. Bu vanayı komple değiştir abi. Bu vana patlar elinizde.
Şimdi çalışamayacak mı bugün?
Çalışmaya çalışır ama döner bu.
Ne döner?
Döner baksana. Gaz vermeden. Hacı abi. Hacı abi kırıcıda çalışmadı herhalde. Ha?
Metin abi sen ol.
Dur Hacı abi. Hacı abi kapıyı aç. 600'de 225 liralık var. İyi. Bas düğmeye Hacı abi. Bas düğmeye.
Tam idealde. Gayet güzel.
Alo. Ne yapıyorsun? Ya bir Naci'yi arayabilir misin? Kırıcı hattı dönüş vanosu var mı? Bir sorsana hazırda elinde. Kırıcı hattı dönüş vanosu. Hyundai 290'a. Kırıcı hattı dönüş vanosu. Bir sor da bana bir dön ya.
Allah Allah. Uyumadı mı? Uyuduracağız uğraşıyor. Uyumadı mı kırıcı hattını almam lazım.
632 14 73. Tamam, bekliyorum, sağ ol. Söktü değil mi güzel? Ya ellerimiz üşümüş.
Sen çık biraz eğitim ver.
Döndü. Uğraşıyorsun hala. Vur.
Onu bağlamanız lazım.
Döndü abi. Bana bozuk da döndü. Hemen yavaşladı.
Dönüyor.
Kapanıyor, kapanıyor.
Yani vana böyleyken onu şu an geçici olarak bağlayın.
Ben bir sabah haber alayım ben ya.
Sana burada kaya dayanmaz. Ey maşallah be. Hop.
Tamam. Araba yavaşlı komple.
Kırılmayan yer burasıymış ha.
Burayı kıramadık abi işte. Burayı kıramadık.